Nasıl başkanım?
Sizi gördük daha iyi oldu. Allah razı olsun.
Sağ ol Sayın Valim. Al bakalım. Sağ ol. Hoş bulduk. Merhabalar. Hayırlı bayramlar olsun inşallah.
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ.
Güzel vatan için canını feda eden kardeşlerimizin, şehitlerimizin çocuklarıyla, eşleriyle, anne ve babalarıyla başuçlarındayız, ayaklarının dibindeyiz. Onları rahmetle yad ediyoruz, makamlarını cennet eyle. Resulullah'a komşu eyle ya Rabbi. Geride kalan sevdiklerine, çocuklarına, ailelerine sabır ve metanet ihsan eyle ya Rabbi. Gazi olup da vefat eden kardeşlerimize de rahmet eyle. Gazi olup da halen hayat süren kardeşlerimize sağlık, afiyetle nasip eyle ya Rabbi.
Mekanı cennet olsun. Bayramımız kutlu olsun inşallah. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bayramımız kutlu olsun. Şehidimizin mekanı cennet olsun inşallah. Bayramımız kutlu olsun. Mekanı cennet olsun şehidimizin. Bayramımız kutlu olsun. Şehidimizin mekanı cennet olsun inşallah. Bayramımız kutlu olsun. Şehidimizin mekanı cennet olsun. Bayramımız kutlu olsun. Şehidimizin mekanı cennet olsun inşallah. Hayırlı bayramlar. İyisin değil mi? Çok şükür.